Herkese selamlar, sevgiler, değerli takipçilerim. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çok şükür televizyonum geldi. Şu anda çalışıyor. Evet, o küçük televizyon bir kanalda takılmış diye kumandası bozukmuş. Yeni kumanda alacağım ona. Çantama koydum. Kızılay'a gideceğim ya, oralardan bakarım. Burada bir tane televizyoncu var. Alıcısının kumandası bozulmuş. Arkaya takılıyor ya, o bozulmuş. Yani düşünün, günlerdir bir parçayı bekledi televizyon. Parçası bozulmuş. 3 ay önce yaptıkları için 2000 lira aldılar. Yani parça 2500 demişler ama bilmiyorum artık ne kadar doğru. Kendileri bilecekler. Oğlum da demiş 3 ay önce bu televizyonu size yaptırdığını, yapıldı. Garantisi var sayılıyor. Ben demiş 2000 lira veririm. Neyse ki geldi. Nom kanalı da ayarlamışlar ama Nom nerede? Ta 1900 kaç 999. kanal. 1000 kanal var televizyonda. 1000 tane. Düşünebiliyor musunuz? O kadar var. Çünkü kanalımda şey de var. O şeyi de ne o? YouTube dahi çekiyor. İnternetle bağlanıyor. Bir ara internetini öğrenmiştim. Bağlıyordum ama sonra unuttum şimdi. Ara sıra oğlana soracağım, bana göstersin de nereden internete bağlayacağımı. Şifresini gireceğim eminim. Şifresini girince geçen <laughs> çıkamamıştım içinde. Çıkışını becerememiştim. Yani sonra da üstünde durmadım, unuttum. Nasıl açacağımı unuttum. Bir anda unutuyorum tabii ki. Neyse öğreneyim de bazen YouTube'a oralardan girerim. Hep televizyondan YouTube kullanıyorum. Telefondan telefon var ya. Yani izlediğim bazı yerler şey oluyor. Bataryası bitiyor. Telefonun ömrü kısalıyor tabii ki. Dün şeye gittik, kahvaltıya gittik. Oğlumla gelinim beni kahvaltıya götürdüler. Oradan çıktık. Köye gideceğiz dediler. Köye gittik. Babası köydeymiş, annesi evdeymiş. Onu aldık orada. Alışveriş yaptık.
Mangallık bir şeyler. Gittik köye. Pişirdiler orada, yedik. İçtik, oturduk, sohbet ettik. Geldik. Yani akşam geldik eve. Sonra televizyonun parasını ödeyelim derken şeyden IBAN'dan gönderelim derken oğlum bir baktı ki benim 7500 lira promosyonum varmış. Şey yok. Ne onun adı ya, promosyon değil, bak unuttum şimdi. Alışveriş yapıyorsun da puan veriyor ya, puanım varmış anlayacağınız. O da bir ayın içinde mesela kullandın kullandın sonra kayboluyormuş. Bana aslında bankada söylemişti kızlar. Teyze sana şey yüklüyoruz. Neyse adını unuttum şimdi getiremeyeceğim. Sen aylık yaptığın alışverişi marketten şeyden sana oraya puan gelecek. O puanı kullan, harca. Yoksa o bir ay sonra o puan gidiyor, boşa gidiyor. Geçen ayınki boşa gitti. Ben unuttum onu. Kartım çünkü 2 aylık şu anda. Unuttum. 7500 lira bazı marketlerde kullanabiliyormuş ama oğlum dedi burada A101'de tabii reklam değil, orada kullanabilirsin ama bir ara sanki ben BİM'de falan kullanmıştım. Onlara da bir soracağım. Yeni market alışveriş yapmıştım. İhtiyacım yoktu. Haberim olsaydı 4500 liralık alışveriş yapmıştım. Karttan alırdım gider. Öyle yapardım ama unuttum tabii. Unutunca ne oluyor? Boşa gidiyor. Neyse benim de tost makinem yoktu. Alamıyordum. Çünkü hep bir yerlere gidiyordu param. Yetiştiremiyordum. Ondan sonra tekrardan bir robotu kullanmak istemiyorum. Tepesi bozulursa robot işe yaramaz diye. Bir tane blender aldım. Bir tane de üçlü aldım. Hem mikserini küçük, hem küçücük minik blenderını, hem de üçlü yani hem çorba blenderı, hem de kek yapılan, hem de rondosu var minicik, ondan da aldım. Sonra bir tane de açışıma meyve sıkacağı robotu aldık bir tane. Tabii paramız yetmiyor. 2000 lira da kartımızdan çektik. Bir tane de kolajen diye bir vitamin takviyesi aldık. Bir alana bir bedavaymış. Gelinle ikimiz paylaşacağız. İkimiz de rahatsız tabii. Dizlerimiz, belim, benim rahatsız. Onun da aynı şekilde romatizma var. Ortak onları bir tanesi ona bir tanesi bana kullanacağız.
Allah'tan gördük ki yani ekstreme baktı oğlan. Anne dedi ekstrem ne zaman kesilmiş baktı. Bir baktık ya altında <laughs> benim puanlar var. Ay, gördü onu. Ondan sonra bir bölüm var, orada marketleri işaretledi. Tabii puanları veriyor. Hemen oraya döküldü 7500 lira bana. Bir tek markette harcayabiliyorsun. Veya internetten alışveriş. Neyse hallettim ihtiyaçlarımı. O küçük üçlü olan küçük blender'ı şeyini kızımın robotunu aldım ya geçen. O robotu kullanmıyor. Baktım blender olarak kullanıyor dedim. Sen bunu burada ziyan etme. Bunu bana ver. Ben sana küçük alayım. Şimdi ona vereceğim onu. Ekseriyetle fazladan da bir tane blender aldım ya. Onu kullanacağım kendim. Onları hallettik. Bir yere not almam lazım. Gerçekten telefonun şu mesaj bölümü var. Orada yazıyorum unutmamak için. Şifrelerimi, bilmem neleri, ilaçların tarihlerini oraya yazıyorum. Not bölümüne oraya girmem lazım. Yoksa unutuyorum. 1000 lira olsa 1000 olsun, 500 olsun. Neden yani? Gider bir tane bir şey alırım. Bir parça bir şey alırım. Kötü mü? Değil yani. Ama unutkanlık başa bela maalesef. Unutuyorum. Unutunca boşa gidiyor. Şimdi soğanımı kavurayım. Bamya yemeği yapacağım. Bugün gidecektim. Torunlarıma gideceğim bugün. Beşevler tarafa gideceğim kızıma. Ama sağlık ocağına gittim, ilacımı yazdırdım. Televizyonculuğa geldi. O yüzden gitmedim. Kan verecektim ama geç kalmışım. Saat 10'a kadar kan veriyormuşum. Erken gitmem lazım. Neyse oradan dönüşte onu yaparım. Sorun değil. Sorun değil yani. Hallederim onu. Evet, Müge'yi izliyorum. Bir tane yine şey ne diyormuş o ya? Kendini Mehdi zanneden var ya, bu da ne diyormuş? Üfürükçü. Ha. Kadıncağızın birine takmış bir kadına. Ona üfürükçü. Rüyamda gördüğüm balık, rüyamda gördüğüm et, rüyamda bilmem ne gördüm. Sen pişir. Geleceğim, birlikte yiyeceğiz. Kendini sonra da demiş ki biz seninle nikahımız kıyıldı demiş. Yalancıya bak, yalancıya. Kadınlar nasıl kandırıyorlar? Bu kadınlar niye inanıyor anlamadım. Ondan sonra diyormuş ki bizim nikahımızı, dini nikahımızı Peygamber Efendimiz kıydı diyor.
Ne kadar şarlatanlar. Şimdi hep öne bakıyor. Kafayı kaldıramıyor orada. Müge Anlı'da. Ne yazık ki. İşte böyle dolandırıcılar. Kendini de Mehdi ilan ediyormuş tabii ki. Ne kadar üç kağıt, ne kadar dolandırıcı insanlar var. Düşünebiliyor musunuz yani? Kadının yakasını bırakmıyormuş. Ablası gelmiş yayına. Ablası orada şikayet etti. Mecbur o da geldi oraya. Ah ah vallahi ne yapacaktım şimdi, ne yapacağımı unuttum. Evet, onu koydum. Salçamı getirmişim. Çene çalarken bamyam burada. Ama bir tane şuradan. Küçük bir kase vardı az önce elimde. Ne yaptım bir onu ya? Şuraya koydum. Aha. Soğanı fazla kavuruyorum. Bu soğanı seviyorum. Kavuruk. Onun için biraz fazla kavuruyorum. Birazını alacağım. Evet, biraz daha kavrulsun. Yanmasın diye hızlı açmadım. Evet, tarhanamı toplayacağım. Bir taraftan topladım da leğene dolduracağım. Bugün bir dinleneyim. Yarın gideyim. Yani 4 gün kalırsam, cuma gün gelirlerse onlarla gelirim. Aha. Bakalım. Bugün neyse geçen hafta gittim. Kenan Hoca var diye ona sıra almadım. İlaç vermiyor. Hüseyin Hoca gelmiş. Bu sefer de Engin Hoca yıllık izne çıkmış. Neyse kızlar istemediğimi biliyorlar ya. Direkt bana şeyi verdiler. Hüseyin Hoca'yı sağ olsun. Diğeri 10 tane ilaç olanı yazıyordu. Hüseyin Hoca sağ olsun 20 tane ağrı kesici var. Onu yazmış bana. Çok sağ olsun. Allah ondan razı olsun. Gerçekten Hüseyin Hoca'yı seviyorum. Engin Hoca'yı seviyorum. Hepsi benim oğlum yaşında. Benim oğlum sayılır. Evet, Hüseyin Hoca o da genç. Engin Hoca. Hepsi benim oğlum yaşında onlar. Genç çocuklarımız. Ve çok iyiler sağ olsunlar. Teyze de teyze, teyze de teyze ilgileniyorlar. Ama o Kenan Hoca'yı da kimse sevmiyor. Buradan belirtiyorum Allah. İsterse duysun. Zaten açık açık diyorum. Gittiğimde kızlara istemiyorum onu diyorum. Vermeyin diyor. İlaç yazmıyor. Boşuna ben diyorum. Niye bekleyeyim?
Onun orada bana yok sana ağrı kesici yazamam demesini mi bekleyeceğim? Bekleyemem. Evet. Neyse bakalım, soğanımız kavruldu bir miktar. Bamyam az ya, soğanı az koyacağım hemen. Bu kadar yeterli. Evet, salçamızı koyalım. Az ya yemeğim, çok koymayayım. Baştan bir az koyayım. Evet, limonumuzu sıkayım içine. Çok sıkmayayım da tadına bakayım. Aa, vallahi kadını kandırıp tapu da almış sanırım. Bak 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 bak. Tapu, ev tapusu. Büyü var bilmem ne var diye kadınları nasıl kandırıyorlar vallahi. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım bunların şerrinden korusun. Çoluğumuzu çocuğumuzu. Bu ahlaksızların şerrinden korusun inşallah. Hı. Bamyanın iyice şeyinin çıkmasını bekliyorum. Bir şey salgılıyor ya, bir sıvı. O suyunu kötü yapıyor. Onun için bol suda şöyle tazikle yıkayayım da. Ne kadar su ziyan ettim mecbur. Bamya'ya ne yazık ki. Bugün geline demedim ne yemeği yapacağım. Kendi kafamdan bamya. Artık Ümit yemiyor ama o gene kahvaltı etsin yemiyorsa. Ne yapayım, yemek ona göre, yoksa her şeyi yemiyor. Evet.
Süzgecimi de güzelce bir yıkayayım. Bu kadınlar niye aldanıyor bu insanlara anlamadım ya. Böyle dolandırıcılara, büyücülere. Şarlatan. Tövbe estağfurullah. Tarhanamı doldurayım arkadaşlar. Biraz da leğende karıştırırım. Şimdi burada şöyle doldurayım ki burada da kurusun. Orada da karıştıracağım daha. Sonra torba bezlere koyacağım. Hava alsın diye torbalara, süzgüye. Ya işte böyle. Şimdi bakalım şuraya çekeyim. Süzgüye. Şöyle iyice şey yapayım. Evet. Aldırayım güzelce şunları.
Şunu silkelemem lazım dışarıda. Hepsini silkelemem lazım aslında. Şimdi tarhanamı böyle toplayayım. Tarhana dökülmüş oraları almam lazım. Ne kadar korusan dökülüyor. Yani koruyamıyorsun. Bir miktar saçtırmış. Şimdi bunları böyle bir koyayım. Arkadaşlar tarhanamızı da buraya. Buna da süpürge açacağım. Şu tası bırakayım da şurada şey yapayım. Biraz limon sıkayım. Oo, çekirdek yükü. Bu ne ya? 20 tane çekirdek geldi. Eski kayınvalidesi bağlandı. Benim paramı da yiyorlar diyor. En son şey yapmış. Kızı boşanmış. O adam da. Aha. Evet değerli takipçilerim, insanlar çok dolandırıcı valla. Neden gençlerimiz bunlara inanıyorlar anlamadım ya. Psikolojisi bozuk olanlar inanıyor. Bir çıkış kapısı arıyor herhalde. Bilemedim ki. Olabilir. Üfürükçüler de pek çoğaldı. Her yer üfürükçü. Dolandırıcı, üfürükçü. Onlar onun ardına sığınıyor. Yalancı. Vayı gelmiş de bilmem ne olmuş da. Tamam.
Ne diyormuş kadına? Ev, bize ev bağışlayacaklar diyor. Allah tarafından ev gelecekmiş. Kadına öyle diyor. Sen çalışmazsan, kazanmazsan nereden ev gelecek sana? Tövbe yarabbim. Kadınlar ne şekilde yani kandırmaya çalışıyorlar. Evet değerli takipçilerim. Peygamber Efendimiz nikah kıymış. Tövbe estağfurullah. Yalancılar. Ay, videom bu kadar olsun. Yoruldum. Bu kadardan yoruldum. Şimdi birazcık şey yapmam lazım. Paspas atmam lazım. Biraz dinleneceğim. Öyle kalkıp da biraz iş yapacağım. Yorgunum, gözüm kavramıyor ev işi yapmaya vallahi. Azar azar yapayım arkadaşlar. Evet, sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Hoşçakalın.